Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 197 Draft Challenge'ına devam ediyoruz. Şöyle 15K'mızı verelim hocam. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi diziliş seçelim. Diziliş çok farklı seçeceğim bu arada. Durmadan aynı dizilişi ala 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 yani hiçbir şey gelmiyor. Ben şuradan 4-5-1 bir atak alayım hocam. Şöyle bir alalım. Yanlış hatırlamıyorsam hiç almadık bu arada. Şöyle santraforumuza geçelim. Kaptanımız bu arada güzel attı. Keşke güzel attı demeseydim. Yani anında değişti bu arada. Her neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Nakata abi hoş geldin. Şu sol kanada geçelim hemen. Sol kanatta kim var hocam? Maalesef istediğimiz gibi gelmedi. Şöyle Meo'ya geçtik. Bakalım Meo'ya kim geliyor? Devam ediyoruz. Sağ kanada geçelim. Evet hocam. Devam ediyoruz. Hiçbir şey söylemeyelim. Devam. Sağ bek kötü attı maalesef. Bu abiyi alacağım ben. Şöyle stoperleri hızlı bir şekilde geçelim. Bu arada Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun diyelim Singo'da. Evet hocam devam ediyoruz stoperden. Bir de sol beke geçelim hocam. Bir de şöyle bir kaleci geçersek eğer çok memnun olurum. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle aldık. Şöyle boşluklu boşluklu bir ümidi taktiğiyle devam ediyoruz. Hadi bakayım. İstediğimiz gibi gelmedi bu arada. Evet hocam devam. Bu arada hoş geldin Dest. Şöyle bakıyorum abi. Direkt Dest'i çekiyorum. Dest'i sağ beke atıyoruz hocam. Şöyle devam ediyoruz. Evet. Güzel. Devam bu arada. Şöyle bu arada atabileceğim bir yer var mı? Şöyle hızlı bir şekilde bakıyorum. Maalesef demeyelim. Şöyle atabileceğimiz yer varmış. Şöyle full ablayı şuraya attık. Devam edelim. Hadi hocam bir stoper, bir sol kanat ihtiyacımız var bu arada. Sağ kanat attı. Yapacak bir şey yok. Sol kanat oluyor mu? Yani sol orta sağ olmuyor maalesef abla. Neyse yapacak bir şeyimiz yok. Devam. Abi santrafor ihtiyacımız var. Sol kanat ihtiyacımız var derken yani Musiala öyle bir geldi ki abi bu arada çok iyi geldi. Devam ediyoruz. Boşluklu boşluklu. Evet. Evet abi. Evet abi. Şöyle bakıyorum. Şöyle hemen sallayalım. Güzel geldi.
Bu arada maalesef kimyayı düşürüyormuş. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen geçelim. Arkadaşlar bu arada şimdiden 96 olduk. Bir maşallah diyelim. Hadi bakayım devam. Ve arkadaşlar kimyamızı tamamlamış bulunuyoruz. Şöyle devam edelim. Evet hocam. Ah be ah be, hiç olacak iş değil. Devam. Abi santrafor bu arada. Santrafor ihtiyacımız var. Alo santrafor. Arkadaşlar santrafor ihtiyacımız var. Son 3 pik. Abi yapma lütfen. Yapma lütfen. Santrafor. Abi santrafor. Abi çok kötü geldi. Angels'ı ya atar mı santrafor? Neyse. Hadi abi. Haydi abi. Hadi abi. Abi ben böyle bir şey görmedim bu arada arkadaşlar. Çok kötü attı. Gerçekten sonradan o kadar kötü attı ki bütün kartların hepsi kötüydü. Abi çok kötü oldu bu ya. Neyse engelsiz son anda aldık da. Abi 92 ne yapacak ki bize? Neyse hızlı bir şekilde dizelim hocam. Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Yani bu kadronun nereye yani 96 olmuşluk daha ya. Daha ne diyeyim ki ben? Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle hızlı bir şekilde dizelim. Şimdiden 96 olduk. Şöyle şunu da yapalım abi. Şunu da şöyle değiştirelim. Ya arkadaşlar çok üzgünüm. 1, 2 tane. Bu ne abi, bu kadro neyi böyle? Şu kaleciyle santrafor değişse ve arkadaşlar yani düşünmek bile istemiyorum. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hemen ikinci denemeye geçelim. Evet arkadaşlar ikinci denememize geçiyoruz. Şöyle 15K'mızı tekrardan verelim. Şöyle hızlı bir şekilde kadro dizilişine bakalım. 4-3-3 atak var. Bunu da almak mantıklı. 4-5-1 atak tekrardan geldi. Bu arada 4-5-1 atak da iyi attı. Yani alınabilir bir taktik. 3-4-2-1 alacağım ben bu arada. Bir değişiklik olsun. Ya değişik taktiklerde deneyeceğiz. Şöyle Donovan geldi. Bu arada kötü attı ilk piki. Kaptanımız kötü geldi. İkinci de kötü. Hadi bakayım. Neyse son anda iyi geldi. Şöyle bir sol orta sahaya geçelim hızlı şekilde. Orta sahamız kim diyecek şey sol orta saha kim diyecektim ki Reiten attı. Abi Reiten'in Totti kartı var bu arada. Devam ediyoruz. Sağ orta saha da kötü attı. Şöyle orta sahaya geçelim. Büyük ihtimalle bu kadro bayağı kötü atacak gibi. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten 3 denememiz olacak yine. Dediğim gibi gerçekten çok kötü atıyor bu arada. Devam ediyoruz.
Evet, stoper iyi. Bakalım ikincisine hocam. İkincisi de iyi diyelim. Bir de son olarak da üçüncüye bakalım. Üçüncü kötü attı. Şöyle bir kaleye geçelim hemen. Bakalım kaleci kim atacak? Son anda Dudek attı. Yani 4 tane gol kartın arasından çok iyi geldi bu arada. Yedek kalecimiz kim? Yedek kalecimiz iyi geldi. <clears throat> Şöyle tekrardan boşluklu boşluklu devam edeceğiz. Balde geldi. Balde'de ne var abi? Sol orta sahada var. Sağ bek de var. İkisine de gerek yok. Devam ediyoruz. Şöyle Plea geldi. Plea'ya hızlı şekilde şöyle Owen'un yerine atalım. Bu arada değiştirebileceğimiz başka oyuncu var mı? Şunla ben Donovan'ı değiştirip şöyle sol kanada da Balde'yi alacağım. Devam ediyoruz boşluklu boşluklu. Abi MO'da oynuyor. Çok iyi geldi bu arada. Şöyle şu abiyi alalım. Ya büyük ihtimalle 94 ya da 90, büyük ihtimalle 95'te kapatırız gibi geliyor ama. <clears throat> Devam ediyoruz. Piklerimizi açmaya. Bakalım hocam kim geldi? Sadece sol bek var. Bu ablada ne var? Mayo var. Sağ kanat var. MOO var. Abi sol bek alsam bir ihtiyacımı görmeyecek. Şöyle hızlı şekilde şunun yerine alalım. Yani zaten yapamayacağız. Bari mantıklı bir hani şey yapalım. Rating olsun. Hem kimya da olsun. James gel abi. İki şey var. İki rating vardı. O yüzden James'i aldım. Yani yedekte kalsın. Ve iyi ki de almışız. Şöyle aldık. Şu abinin yerine attık. Devam ediyoruz. Ya kadroyu düzelttik aslında. Çok da değişen bir şey olmadı ama kadroyu biraz toparladık. Stoichkov'u aldık. Stoichkov yerine şöyle Sava'yı alalım. Şöyle tekrardan devam edelim. Sava'ya bu arada sol orta saha oluyor muydu? Sol orta sahaya atabiliriz. Pele'yi direkt forvete attım bu arada. Pele çok iyi geldi. Şöyle bir Sava'ya bakalım. Sava MO oluyormuş maalesef. Sol orta saha olan var mı? Yok. Devam. Kadro biraz az da olsa toparladı. Yani az da olsa toparladı derken bayağı bir toparladı bu arada. Şöyle Roberto Carlos'u da aldık. Devam ediyoruz. Yedeklerden bayağı iyi topladık bu arada. Neyse yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde dizelim, merak ettim. Şöyle Lowe'un yerine alalım. Şunu değiştirelim. Öyle başka da zaten çok yüksek reytingli oyuncumuz yokmuş. 95 olduk bile bu arada. 31 kimyayız. Şöyle şunu da alalım. Şunu da değiştirelim. Şöyle 88'lik var. 87. Şunu şöyle yaptık. Şunu da şöyle yaptık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 95 rating, 31 kimya. Yani sonradan bayağı iyi toparladık. Şöyle bakalım, teknik direktör 33 kimya olabileceğiz mi?
Şunu alalım. 31. Aynen devam. Devam hocam. Devam. 32 kimyada kapattık. Yani kötü kadrodan neredeyse iyi kadroya döndük gibi. Neyse arkadaşlar, son denememize geçelim. Başarılar dileyin. Hadi bakayım. Arkadaşlar son denememize geçiyoruz. Şöyle 15K'mızı tekrardan veriyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım diziliş olarak ne alalım? 4-4-2 düz var. 4-2-2 var. 5-2-1-2 var. Ben arkadaşlar şuradan şöyle 5-2-1-2'ye alacağım. Çok değişik bir taktik. Yani imkansız gibi bir taktik ama yine de denemek istiyorum. Gervinho'yu şöyle yedeklere attı ve Santrafor'a geçiyorum. Hadi bakayım. Abi Santrafor Puşkaş geldi 94. Bizim için yeterli değil maalesef. Devam ediyoruz. Yine bizim için yeterli değil. Kötü attı. Devam hocam. Evet. Hadi bakayım devam. Abi 98-99'luk oyunculara ihtiyacımız var. Yoksa kolay kolay yapamayız. Abi Gerrard alacağım. Ödegaard'ın 97'liği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Maalesef üst üste kötü atıyor. Devam ediyoruz. Sağ beke geçtik. Sağ bek de kötü. Stoperlere geçtik. Yani arkayı 5 tane iyi atması lazım bu arada. Bakalım 5 tane iyi kart var mı? Yani bize de atacak mı şansımıza? Aynen arada bir gold attı. Yani aslında ben almayacaktım da 5'li. Bir değişiklik olsun istedim de neyse yapacak bir şey yok. Abi sol bek kime attı? Sol bekte şu abiyi alalım. Şöyle kalecimizi de son olarak alalım. Gerçekten çok kötü attı arkadaşlar. Yani siz siz olun, 5'li defans almayın. Bayağı bir kötü attı bu arada. Derken Berger abla attı. Berger'i şöyle kaleye alalım. Şöyle devam edeceğim. Boşluk da yapmayacağım bu sefer. Yani böyle bir deneme yapalım. Şöyle deste aldım. Desti şöyle sol beke attım. Bu abi başka bir yerde oynuyor mu? Sağ bekte oynuyor. Sağ bekte Cafu var zaten. İhtiyacımız yok. Bakalım abi sağ bekte Semedo geldi bu arada. Semedo'yu da direkt attık. Bu arada Fenerlere selam olsun. Abi defansımız bu arada kötü kaldı. Baya kötü kaldı. Şöyle ablayı aldık. Kimi değiştirebiliriz? M oluyormuş. Şöyle değiştirdik. Devam edelim. Hadi bakayım. Başka kim geliyor? Makalele. Reiten geliyor. Reiten MO oluyor. Şöyle Reiten'i aldık. Forvet'e attık. Şu ablayla da değiştirdik. Güzel. Devam ediyoruz. Bu arada bayağı bir kadın attı. Bu denememizde. Abi durmadan MOO geliyor. Şaka mı bu? Şunu da değiştirdik. Artık şu orta sahibi salabilir mi?
Abi defansa ihtiyacımız var bu arada. 92'lik Griezmann geldi. Abi 99'luğu var. Neyse devam edelim. Kötü. Ya bu arada yani ortalama 94-95 olursak anca çok başka bir şey olacağını düşünmüyorum. Şöyle Reiten yerine de aldık. Defans atmadı. Bu arada arkadaşlar defansı bence de az tutmamız gerekiyor demek ki. Ne kadar az tutarsak o kadar iyi. Okocha'yı aldık. Okocha'da ne var abi? MO da var. Ama MO'ya ihtiyacımız yok. Maalesef defansımız hiç yok. Ya defans yönünden kötü oldu. Abi tekrardan orta saha attı. Ne kadar çok orta saha attı bu arada. Şöyle Fernandez'e de değiştirdik arkadaşlar. Şimdiden 94 olduk. Büyük ihtimalle yani 95'te kapatacağız gibi. Şöyle değiştirelim. Şunu da değiştirdik. Şunu da değiştirdik. Bu arada şunu da değiştirelim ve şöyle Reiten'i de alalım. Okocha'yı da alalım. Evet. Şunu da şuraya alalım. Şöyle Reiten'i öne alıyoruz. Şöyle en öne aldık. Şöyle Cafu'yla da Okocha'yı değiştiriyorum ve 95 olduk arkadaşlar. Yani dediğim gibi gerçekten düşük de bir kadro olmadı. Ama maalesef yani defansı fazla seçtiğimiz için yani şu kadroda 95 oldu. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar siz 197 yaptıysanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.